Arkadaşlar iyi günler. Bugün mantarlı çinekop takımı bağlayacağız. Benim kullanmış olduğum misine Powerline'ın Extreme serisi 26 milimlik misine. İğne ise Kenlo'nun 1522 Blue 2 numara iğnesi arkadaşlar. Öncelikle takım yapmak için misinemden 1 metre 20 santim kadar bir beden aldım arkadaşlar. Benim av yapacağım yere göre 1 metre 20 santimlik beden yeterli geliyor. Yaklaşık olarak 1 metrede kurşun bedeni yapıp fır döndüye bağlıyorum arkadaşlar. Böylelikle takımım zeminden yaklaşık olarak 1 metre 80 santim ile 1 metre 70 santim arasında yükseklikte bulunuyor. Kesmiş olduğum misinemin iki ucunu arkadaşlar görüldüğü gibi birleştireceğim. Şu şekilde. Daha iyi görmeniz için yakınlaştırıyorum. Gördüğünüz gibi iki ucu birleştirdim. Daha sonra iğnemi üzerine yerleştirdim. Düz olacak şekilde 1, 2, 3, 4, 5. 5 kere yeterli geliyor arkadaşlar. Ben 5 kere tur atıyorum genelde. Misineniz kalın oldu mu daha az tur, misineniz ince oldu mu daha çok tur atabilirsiniz tabii ki. Evet. Alttan da çekiyoruz düğümün daha iyi oturması için. Görüldüğü gibi düz takımımız oldu arkadaşlar. Benim yapmış olduğum şu anki takım arkadaşlar basit takım olarak adlandırılan takımdır. İğnelerin olmuş olduğu yerler tek kat, beden ise tek kat olacaktır. Siz isterseniz bedeni çift kat yapabilirsiniz. İlerleyen videolarda arkadaşlar size iğnenin olan kısmını çift kat, bedenin ise tek kat olan kısmında videosunu çekeceğim. Şu an çekmiş olduğum video ise iğnenin tek kat, misenin de tek kat olan basit takım olarak adlandırılan takımdır arkadaşlar. Görüldüğü gibi. Diğer ucunu alıyorum.
Üzerine yerleştiriyorum arkadaşlar. Arkadaşlar, burada dikkat etmeniz gereken husus, takımımız tek kat olduğu için hem beden hem de iğnenin gelen kısmı tek kat olduğu için balığın ağzına bu kısım arkadaşlar gelirse balık kesebilir. Tabii ki iki tane misin olsa da kesebilir, tek misin olsa da kesebilir. Ama tek misinenin kesme olasılığı daha fazladır arkadaşlar. Onun için ne yapıyoruz? İkinci iğnemizi koyarken palanın şu kısmı arkadaşlar, pala dediğimiz kısım şurasıdır, uç kısımdır. İğnenin denk gelecek kısımda arkadaşlar yerleştiriyorum ki balığın ağzına hiçbir zaman misine denk gelmesin. Balığın ağzına denk gelen kısım arkadaşlar iğne olsun ve takımımız kopmasın. Görüldüğü gibi tam palanın kısmına, iğnenin uç kısmına denk getirdim ve takımımı sarıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Daha sonra çekiyoruz. Düğüm yerine oturttum arkadaşlar. Görüldüğü gibi palanın olan kısım iğnenin uç kısmına denk geldi. Böylelikle balık saldırdığı zaman balığın diş kısmı misineye denk gelmeden boş olarak iğneye denk gelecek. Böylelikle takımımız kopmasını engellemiş oluyoruz. Üçüncü iğnemizi de bağlayalım arkadaşlar. Aynı şekilde misinemi alıyorum. İğnemi de alıyorum. Almış olduğum iğnemi az önce olduğu gibi palanın uç kısmına denk gelmesini sağlıyorum. Şu şekilde 1, 2, 3, 4, 5 çekiyorum. Takım arkadaşlar düğüm oturması için sert şekilde çekiyoruz.
Kestim. Daha sonra takımımı sizlere gösteriyorum. Görüldüğü gibi üçlü çinekop takımı arkadaşlar. Az önce de arkadaşlar belirttiğim gibi misinemiz tek kat, beden de tek kat, iğne olan kısmı tek kat. Bundan dolayı arkadaşlar iğnemizin üçünü de yerleştirirken arkadaşlar boşta misine kalmamasına dikkat ettik. Çünkü balık saldırırken eğer iğne olmazsa bu kısımlarda balığın ağzına direkt misine geleceği için misineyi kopartabilir. Tabii ki tek kat misine de kopartabilir, çift kat misine de kopartabilir arkadaşlar. Ama tek kat misineyi koparması çift kata göre her zaman daha basit olacaktır. Bu takımımız arkadaşlar basit takım olarak adlandırdığımız çinekop takımıdır arkadaşlar. İlerleyen videolarda bu takımın iğne kısmının çift kat, beden kısmında tek kat olan kısım videoyu çekeceğim arkadaşlar. 3 tane iğnemizi yaptık. Daha sonra misinemizin uç kısmını alıyoruz. Almış olduğumuz uç kısma iğnemizi yerleştiriyoruz. İğnemizi yerleştiriyoruz arkadaşlar. Daha sonra mantarımız. Arkadaşlar bu mantarların çeşitli renkleri var. Kırmızısı var, yeşili var, sarısı var. Benim elimde şu an fosforlu şekilde bu olduğu için bunu kullanıyorum. Siz de arzu ettiğiniz renklerde, ebatlarda kullanabilirsiniz. Tam orta kısımdan denk gelecek şekilde batırdım arkadaşlar. Daha sonra mini pense yardımıyla içine doğru düz şekilde itiyorum. Çekiyoruz takımımızı. İğnemizi takıma oturtuyoruz. Ve şekilde görüldüğü gibi arkadaşlar 3 iğneli çinekop takımımız hazır. İlerleyen videolarda arkadaşlar bu takımın çift bedenli olan kısmında videosunu çekip atacağım. Arkadaşlar rast gelsin diyorum. Bol şanslar, iyi günler.